Vilius için, zafer için.
O kale benim.
Hayır, henüz değil.
Güzel. Tenkai şövalyeleri olmadan zaferim yarım kalırdı.
Senin zaferin öyle mi? Arkadaşlar ne diyorsunuz?
Biz hazırız.
Biz hazırız. Braven Wolf için Tenkai Ateş Fırtınası Titan modu devreye girsin. Evet. İşte şimdi hazırım.
Tributon için Tenkai Dondurucu Rüzgar Titan modu devreye girsin. Ah, evet. Çok güzel.
Valorn için Tenkai Toprak Kasırgası Titan modu devreye girsin. Evet. Şimdi oyuna hazırım işte.
Lydendor için Tenkai Yıldırım Çarpması Titan modu devreye girsin. <laughs> İşte bu. Oyun başlasın.
Tek yürek.
Tek takım.
Lazerimin tadına bak.
Oynayıp kazanmaya geldik.
Zafer kutlamaları için henüz erken Vilius.
Ne güzel bir gösteri bu böyle. Benim de canım istedi şimdi.
Hayır olamaz.
Karanlık Fırtına Vilius için Element Titan modu devreye girsin. <laughs> Ne oldu? Sizden başkası yapamaz mı sandınız yoksa? Hah? Şimdi ne diyeceksiniz?
Kötü bir taklitçi olduğunu söyleyebilirim.
Evet aynen.
Dikkat! Tetikte olun.
Gösteri başlamak üzere. Ben de ön sıradan izleyeceğim tabii ki.
Ah!
Ah!
Arkadaşlar yardım etsek diyorum.
Gidelim hadi. Tamamdır.
Siz ikiniz bir yere gidemezsiniz.
Hissediyorsun değil mi? Yolun sonu.
Vilius!
Dromus!
Hemen heyecanlanma. Sadece buralardan geçiyordum.
Seni özlemişim Dromus. Geldiğine çok memnun oldum.
Memnuniyetin uzun sürmeyecek.
Şimdi vuracağım.
Olduğun yerde kal Braven Wolf. Sen davetli değilsin. Hem önce benimle başa çıkman lazım.
Tam isabet Tribiton.
Sen otur rahatına bak Braven Wolf. Onu da bana bırak.
Dromus, ne yapıyorsun sen?
Dediğim gibi gelmene çok sevindim. Böylece hainlerin başına ne geldiğini sen de görmüş olacaksın.
Emin olma Vilius.
Böylece ödeşmiş olduk.
Seni kendini bilmez.
Bu kendini bilmez seni mahvedecek.
Bir dakika. Bir hareket işe yararsa ne yapmalısın?
Ne bu, bir bilmece mi?
Tekrar yapmalısın. Daha sertini.
Anlaşıldı.
Ne oldu? Bakıyorum sohbete daldınız. Beni unuttunuz.
Seni hiç unutur muyuz?
Hadi o zaman başlayalım.
Dostmuş ha.
Evet Sliger, yeterince eğlendin mi?
Şövalyelere yardım edelim ve rakipleri püskürtelim. İleri! İleri! Hücum!
Şimdi Braven Wolf.
Tamam. Ateş fırtınası Titan kılıcı.
Ne?
Bu da ne?
Vilius'u gönderdim.
Bekle.
<laughs> Beni bu kadarcık bir ateş parçasıyla alt edebileceğini mi sandın Braven Wolf? Çok acemisiniz. Oyunumuz daha yeni başlıyor.
Ejderha küpü. Aman ne güzel. Şimdi ne olacak?
Ejderha küpü.
Sadece bir tanesi.
Amacı ne bunun?
Bunu birazdan öğreneceğiz.
Bizi neden buraya getirdiği anlaşıldı.
<laughs> Uyan! Tenkai ejderhasının karanlık gücü.
Oyun bir anda seviye atladı. Bir fikri olan var mı?
Bir dakika. Bizim de 5 ejderha küpümüz var, unuttunuz mu?
Gen, sence onları kullanmamız...
Kendi ejderhamızı salalım.
Peki, anlaşıldı. Hazır olun arkadaşlar.
Umarım işe yarar.
Evet, oluyor.
Uyan! Tenkai ejderhasının iyiliğin gücü şimdi!
İki ejderha. Bunu göreceğimi hiç ummazdım.
Ben de hiç ummuyordum doğrusu.
Defet şu taklidini. Buradaki tek gerçek ejderha sensin.
Geri çekilin! Geri çekilin!
Böyle kardeş olur mu hiç?
Ablamla benden beterler.
Biraz ciddi olun. Aynı anda aynı yerde böylesine kudretli iki güç felakete sebep olur.
Ah Vilius, bu gidişle ordumuzda kimse kalmayacak.
Umrumda mı sanıyorsun? Hücum! Hücum! Onların ejderhasını mahvet. Hepsini defet.
Devam et. İyiliğin gücünü göster.
İşlerini bitir.
Ne oldu? Herkes iyi mi? Neredeler? Bir dakika, ben neredeyim? Arkadaşlar, Triton, gel. Kimse yok mu?